Çalışan kesim sabit gelirle nasıl hayatta kalsın, nasıl geçinsin? Asgari ücretliye, emekliye ne olacak? Biliyorsunuz 2026 Ocak ayında bir düzenleme bekleniyor. Zannediyorum 20-25 aralığında bir zam önerisiyle gelecek Asgari Ücret Komisyonu. Kulislerde şimdiden bu rakamlar fısıldanmaya başladı bile. Ama bir de orta vadeli programda TES var. TES. Tamamlayıcı emeklilik sistemi. Bu nedir? Gerçekten de emekli maaşlarındaki krizi çözebilecek bir uygulama mıdır? Ne zaman, nasıl, hangi koşullarda hayata geçecek? Ve Türkiye'deki kronik ekonomik sorunlara bir çare, bir nefes getirebilir mi? Hepsini değerli bir isimle konuşacağım. Dünya Gazetesi yazarı. Ama bir yandan da milyonlarca sabit gelirinin çok ciddi, kronik, neredeyse artık kalıcı hale dönüşmüş geçim sorunları var. Orta vadeli program 2 gün önce açıklandı. Buradan bir çözüm çıktı mı sizce? Bu TES denilen yöntem, öneri sizce bu sorunlar için bir çıkış kapısı olabilir mi?
Özlem Hanım, isterseniz ben şöyle kısaca bir anlatayım. Nedir ne değildir, izleyenler de kararını versinler. Şimdi bireysel emeklilik sistemi zaten Türkiye'de var. 2017 yılında Türkiye'de çalışanlar 45 yaş altı zorunlu olarak BES'e giriyorlardı. İsteyenler 2 ay içinde cayıp çıkabiliyorlardı. Bireysel emeklilik sistemini sadece çalışanların aylıklarından %3'lük bir kesinti yapılıyordu. İşveren bir ayrıca destek katkı sunmuyordu. Şimdi bireysel emeklilik sistemi de böyle anlatıldı. Çalışanlar sistemin içine girdi. İsteyenler kaldı, isteyenler çıktı. Ama burada önemli olan şuydu. Bireysel emeklilik sisteminde kalanların parası, BES'tekilerin parası bireysel emeklilik şirketleri tarafından yürütülüyordu. Şimdi TES'te en önemli can alıcı nokta bu fonlar, biriken fon, TES'teki fonlar devlet denetiminde olacak. Yani hükümetler, kim hükümetse onlar bunu kullanabilecek. Şimdi maliyetleriyle ilgili de rakamlar hesapladım. Onları da söyleyeceğim. Tamamlayıcı emeklilik sistemi 2026 yılının ikinci çeyreğinde, yani 1 Nisan 30 Haziran arasında devreye girebilir. Burada zorunluluk var. 40-45 yaş altı üstü diye ayrım yok. Vazgeçmek, caymak yok. Sistemin içinde herkes bulunacak. Memur da bulunacak, çalışan da bulunacak. 25 milyon kişi şu anda çalışanlar sistemin içinde yer alacak bundan sonrakilerde. Peki mesela bireysel emeklilik sisteminde 56 yaşına geldiğinde ya da 10 yılını tamamladığı zaman toplu parasını alabiliyordu. İsteyenler aylık aylık da bir miktar orada biriken parayı değerlendirebiliyordu. TES'te 10 yıl en az sistemde kalacaksınız ama emeklilik yaşınız geldiğinde alacaksınız. Mesela bugün 20 yaşında bir genç Bugün işe başladı. Ne zaman emekli olacak? Türkiye'de emeklilik yaşı herkes düşük olarak biliyor ama 8 Eylül 99'dan 30.04.2008'e kadar sigortalı olan kadınlar 58, erkekler 60. 1 Mayıs 2008'den sonra sigortalı olan kadın ve erkekler kademeli 65 yaşında emekli oluyor. Bugün sigortalı olacak bir genç 65 yaşında emekli olacak. Yani 20 yaşındaki bir genç bu parasına 45 yıl sonra toplu olarak değil de aylık aylık maaşına ilave bir şekilde alabilecek.
Ne anladım ben yüzden? Özgür Bey, öyle bir şey anlatıyorsunuz ki yani bu hiçbir, yani bu tam tersi sanki bir sonuç yaratır gibi geliyor şu ana kadar anlattıklarınızdan. Yani bir fonu, hani nasıl ki işsizlik fonu şu anda işveren fonuna döndü Türkiye'de. Neredeyse bu da yani işverenin, ya kim biriktiriyor bunu, kim yönetiyor bu fonu bilmiyorum. Onu da şimdi anlatacaksınız herhalde ama çalışana bir katkısı yokmuş gibi anladım ben şu anlattıklarınızdan.
Şimdi Türkiye'de artık köprülerin özelleştirilmesi konuşuluyor. Basit usul, mahallemizdeki tuhafiye, ayakkabı tamircisi, bunlar artık gelir vergisi mükellef olacak. Daha fazla vergi ödeyecek. Devlet kur korumalı mevduattan dolayı büyük miktarda bir açık verdi. Devamında işte her yaşadığımız krizde Merkez Bankası dövize müdahale ederek döviz satıyor ama bunun bir maliyeti var. Faizler arttı, bunun bir maliyeti var. Devasa bir bütçe açığı. Bu bütçe açığını kapatmanın yolları aranıyor. Yoksa Özlem Gürses emekli olduğunda aylığıyla geçinemez, biz biraz destek verelim. Ahmet, Mehmet, Ayşe Hanım maaşıyla geçinemez, destek verelim mantığı yok aslında. Nereden fon yaratacağız? Nasıl fon oluşturacağız? Açıkları kapatacağız. Şimdi bakın, Türkiye'de 25 milyon çalışan var diyoruz. Özlem Hanım, Türkiye'de asgari ücretin brüt rakamı 26 bin lira. Tavan 195 bin lira, 7,5 katı. Ama Türkiye'de ortalama çalışanların brüt rakamı 40 bin lira civarında bakın. Tavan 195 bin lira ama asgari ücrete çok yakın ortalama rakamlarla ben hesapladım. 40 bin lira brüt rakamla işçiden siz %3, işverenden %3 keserseniz %6 her ay kesilecek. Bir kereye mahsus bir durum değil bu çalışma süresi içinde. Burada fonda yıllık 936 milyar, yani 22,8 milyar dolar. 10 yılda 9,36 trilyon, yani 228 milyar dolar. Şimdi bu paranın daha iyi anlaşılması için şunu söyleyeyim. Türkiye Sığınmacıları kaç milyara kabul etti? 3 milyara. Bakın 3 milyar bize para verdiler. Biz sığınmacıları kabul ettik. Buradaki toplam para 10 yılda 228 milyar, 20 yılda yaklaşık 456 milyar dolar para birikecek sistemde. Ve sonrasında da tamam iyi güzel burada fonda para birikti. Sonra geldi 65 yaşınız geldi. Bu paradan nasıl yararlanacaksınız? Diyelim ki asgari ücret ve dediğim rakamlarla çalıştıysanız bugünkü rakamlar üzerinden söylüyorum. 16.881 lira bugünkü rakamlara göre. O gün rakam ne olacak bilmiyoruz ama bugünkü rakamlara göre söylüyorum. 16.881 lira size aylık veriliyorsa bu fonda biriken paradan da aylık aylık size 500 lira para verilecek. Ya da 600 lira.
İnanılmaz rakamlar. Şimdi siz bunun tweetini yazdınız. Daha iyi anlaşılması için tweet'i de ekranda tutuyorum ama daha da iyi anlaşılması için şu volede verirse kocaman dev o rakamları bir kere de ben aktarayım izleyicilerimize. Diyor ki Özgür Erdursun 2026'da tamamlayıcı emeklilik sistemi başlarsa eğer 10 yılda diyor 228 milyar dolarlık bir fon oluşacak. Tamamlayıcı emeklilik sistemi şu, siz buna katıldığınız zaman emekli olduğunuzda kullanacağınız bir parayı önceden biriktirmeye başlıyorsunuz. Zorunlu tasarruf gibi bir şey aslında. Bireysel emeklilik sistemine benziyor. Türkiye'de 25 milyon çalışan var dedi Özgür Hoca, anlattı. Ortalama brüt maaşı 40 bin TL olarak hesapladı. Medyan diyoruz buna, yani işte 60 bin alan var, 15 bin alan var. Ortalaması 40 bin gibi. %3 işçi payı, %3 işveren kesintisi yapılacak. %30 da devlet katkısı gelecek. Böylece %36'lık bir fon. Yıllık olarak bu fonda 936 milyar TL toplanacak her bir yılda. 10 yılda dev bir fon yaratılmış olacak. 228 milyar dolar. Özgür Hoca'nın tweetinde sorduğu soruyu Özgür Erdursun'u şimdi ben Özgür Bey'e soruyorum. Şunu sormuş Özgür Erdursun. Soru şu. Bu dev fon çalışanın geleceği için mi değerlendirilecek yoksa bütçe açıklarını kapatmak için mi kullanılacak? Sizce Özgür Erdursun?
Şimdi net bir şekilde bütçe açıklarını kapatmak için böyle bir fon devreye gireceğini söyleyebiliriz. Bu böyle görülüyor zaten. Çünkü şöyle, şimdi işveren Özlem Hanım yanında çalıştırdığı personelin maaşını veriyor mu? Veriyor. Sigorta primini yatırıyor. Yemeğini veriyor, yolunu veriyor, kıdem tazminatını ödüyor, ihbar tazminatını ödüyor, yıllık izinlerini kullandırıyor, maaş veriyor. Yani işveren için bir maliyet var. E şimdi işveren diyor ki ben zaten maaşını veriyorum, tazminatını veriyorum, sosyal haklarını veriyorum. E bunun yanında ben bu %3'ü niye veriyorum öyleyse? Bu %3'ü neden benden alacaksınız?
İşverenin zaten maliyetlerden işverenler de sıktı şu anda dertli. İşverene de %3'lük bir maliyet. Şimdi bakın Sayın Cevdet Yılmaz diyor ki kıdem tazminatına dokunmayacağız. Merak etmeyin, kıdem tazminatı ile ilgili bir durum yok. Şimdi bir çalışan için ortalama %8.33 brüt rakamının %8.33'ü tutarında kıdem tazminatını işveren ödemek zorundayken bir de %3'le bu gelecek şimdi. Acaba daha sonrasında kıdem tazminatıyla ilgili de bir değişiklik yapıp kıdem tazminatını da kaldırırlar mı? Bakın bu bir soru işareti. İkincisi çok önemli. Bakın bu fonda beni düşünüyorsa, sizi düşünüyorsa, ülkenin çalışanlarını hükümet düşünüyorsa, normalde SSK, Bağkur emekli sandığında diyelim ki emekli oldunuz, hayatınızı kaybettiniz. Hayatınızı kaybettikten sonra hak sahiplerine dul yetim aylıkları veriyor. Peki bu fonda bugün 20 yaşında bir genç sisteme girdi, 45 yıl boyunca çalıştığında fona işçi işveren destek sonunda o kişi de 65 yaşında emekli oldu, 66 yaşında öldü. Peki o durumda hak sahiplerine bir para verilecek mi yoksa sen öldün hakkın bitti mi diyecekler. Ya da 65 yaşında emekli olacak ama 45 yaşında hayatını kaybederse hak sahiplerine bir para verilecek mi? Hepsi belirsiz. Ne şekilde olacağı belirsiz. Ama belirli olan şu: hızlı bir şekilde hemen devreye sokalım. İşçiden %3, işverenden %3 kesinti yapalım, para biriksin. Şu anda bunun amacı şu deniliyor Özlem Hanım. Deniliyor ki Türkiye'de emekli aylıkları düşük. Düşük emekli aylıklarına çare olur.
Yükseltin o zaman. Ya zam yapacağımız ne?
30 kere yayın yapmışız. Mehmet Hanım, düşük emekli aylıklarında bakın yükselsin demek bile farklı. Ben onu farklı söylüyorum. Emekli aylıklarını böyle ikide bir yükseltilmez. Emekli aylıklarının siz sistemini değiştirirsem zar. Ben onu söyleriz. Kendini günceller. Sistem kendini günceller. İnsanlar da ikide bir böyle bir benim aylığım ne olacak ne olacak diye merak etmezler.
Affedersiniz, insanlar dağıtır gibi çok ayıp bir şey, doğru söylüyorsunuz. Yani sistemsel bir formül bulmalı diyorsunuz. Bunu emekli maaşları için siz sürekli söylüyorsunuz. Bir de asgari ücret meselesi var. Şimdi Ocak 2026'da, şunun şurasında Eylül'ün ortasındayız. Ekim, Kasım, Aralık 3 ay kaldı. Gerçi Ocak maaşını 1 Şubat'ta alacak bütün çalışanlar. 1 Şubat 2026 demek ki 4 ay daha bekleyecekler. Bir kere 4 ay nasıl geçinecekler? Matematik ortada, simidi söyledik ya, adam küre koyuyor simidi hamur olarak çıkarttığında 2 TL zam yemiş oluyor bütün aslında gider kalemlerinde. Şimdi nasıl geçinecekler bu 4 ay? İki, siz ne bekliyorsunuz? Yani 1 Şubat 2026'da böyle büyük bir müjde. Aman efendim asgari ücrette inanılmaz bir güncelleme, emekli maaşlarında hakeza böyle bir şey olacak mı sizce?